Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kart açacağız. Yani futbol ateşi. Az önce açtık.
Hı?
Şöyle kartlar çıktı. Böyle. Arda Güler çıktı.
Arda Güler.
Arda Güler çıktı. Neymar çıktı.
Ar Hakan Çalhanoğlu.
Can Bartu çıktı. Bir de Hakan Çalhanoğlu çıktı. Bunu şöyle şunları kenara alacağız. Şimdi üç paket aldık. Şunu ilk önce açalım. Şimdi Ayaz sen gözlerini kapat. Ben kartlarda, ben kartları anlamıyorum.
Hiç uy uy. Uy çok iyi kart çıktı değil mi? Sevinme.
Oha! Ne çıktı bil bakalım. Mbappe.
Mbappe mi? Aha Ayaz çıktı. <laughs> Bizim sınıftaki Ayaz.
Mbappe.
<laughs> Güzel.
Bunları Ayaz'a veriyorum. Ayaz biliyor.
Bir tane kart çıktı.
Ayaz'a bitti.
Arkadaşlar bak şunlar da stickerlar.
Bunu da açıyoruz.
Şu yapıştırmalı şeyler.
Bunlar çıktı da. Öf, bunlar güzel değil. Ben bunları sevmiyorum. Şöyle göstereyim.
Bak. Ver bakayım bakayım öyle.
Şimdi iki tane daha, son iki.
Zombie.
Şaka mı? Şuradan hemen açalım. Ne çıktı?
Zura. <gasps>
Oy, birazcık sert aç.
Oo, Yusuf değerli.
Tamam.
Efsane.
Bunlar çıktı. Şimdi Oscar'ınkilere bakıyoruz.
Arkadaşlar değerli kart çıktı.
Ayaz yine Neymar çıktı.
Neymar.
Neymar Junior.
Neyse bir şey olmaz.
Ayaz yine Hakan Çalhanoğlu çıktı. Burada. Bunlar ne?
Aynı kart.
Ertem. Böyle kartlar da çıktı. Sonra bunlar Pedi falan çıktı bunlar yani.
Mbappe.
Şu Pedi.
Challenge.
Oha o.
Petri.
Ha bunları açmışız bebeğim. Bak son bu ikisi kaldı. Daha Artı Arda Güler'le Can Bartu.
Gene.
Açmış mıydık? Bir dakika şurada. Aa aynısı.
Aynı karttan çıktı. Neyse.
Evet.
Şansımıza bu çıktı.
Tamam. Şimdi Ayaz sen kendininkini açtın mı?
Hı hı.
Hayır. Ayaz'ınki daha açılmamış. Bir de Ayaz'ınkini açacağız.
Ver, ver.
Oscar.
Ver. Çek. Çek.
<laughs> Bu da Oscar.
Ayaz bir daha Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu, Neymar.
Neymar mı? Neymar mı?
Neymar.
Neymar.
Neymar, Hakan Çalhan. Çalhan.
Es. Sen kendinkini açtın mı? Şimdi. Hani?
Bak bu. Bu gene Can Bartu.
Ayaz. Burada seninki nerede?
Can Bartu. Petri.
Vardı. Az öncekileri mi açıyorsun?
LeBron Sena yok.
Bakın.
Arda Güler.
Bu şimdi sticker'ı her yere.
Hep hep sahne çıktı kardeşim. Bir tane kartı farklı çıktı, o da Mbappe. Mbappe çıktı. Mbappe. Mbappe çıktı.
Ayaz dolu mu?
Öküz.
Bu ikisi de çıktı. Ay.
Üç tane olması lazım.
Stickerlar. Ne? Ayaz sen kendinkini açtın mı? Futbol ateşi. Hakan Çalhanoğlu'nu da almış. Bunları kenara atalım. Arkadaşlar hangisi daha güzel? Yorumlara yazınız. Bu mu bu mu? Bakın çünkü bizim şu kadarcık kartımız var. Hepsinde
Bak bir de şu efsane olan Maradona var.
Maradona yuh. Ayaz. Ah!
Maradona evet. <laughs> Beni kaçtı. Ama
Arkadaşlar az önce biz açtığımızda en altın Modric çıktı. Biz mod yapıştırdık. Oscar'a çıkmıyor. Şimdi bakın. Ne kadar kartımız var.
elimizde çok fazla kartımız var. Cıbır şak şak şak.
Daha alacağım.
<laughs>
Kendisi beni bağımlı yaptı da. Mesela şu, bakın ama bakın. Üstünde taş kağıt serisi yazıyor. Taş kağıt makas. Bye bye.